Merhaba, hakikat sonrası dediğimiz bu yeni dünyada yolumuzu nasıl bulacağız? İşte bu sorunun cevabını ararken gelin aşk ahlakını kendimize bir rehber edinelim.
Şimdi şu söze bir kulak verin. Hakikat sonrası çağda retorikle insan avcılığı yapılıyor. Ne kadar güçlü bir tespit değil mi? Filozof Metin Bobaroğlu'na ait bu söz aslında içinde yüzdüğümüz o karmaşık dönemin fotoğrafını çekiyor ve bizi çok temel bir soruyla baş başa bırakıyor.
Peki retorikle insan avcılığının yapıldığı bu çağ bizi nereye getirdi? Gelin ilk olarak filozof Metin Bobaroğlu'nun teşhisiyle modern çağın en temel sorununa, yani o iliklerimize kadar işleyen derin yalnızlığımıza bakalım. Peki bu durumun belirtileri neler? Aslında hepimizin bir şekilde hissettiği şeyler. Yaygın bir yalnızlık hissi. Herkesin kendi gemisinin kaptanı olduğu radikal bir bireycilik. Hani o hepimizin üzerinde anlaştığı evrensel doğrular vardı ya, işte onlar sanki buharlaştı. Her birimiz kendi küçük, solipsistik adımıza çekildik. Kendi doğrularımızın kralı olduk. Ve sonuç? Gerçeklik sanki bir simülasyon gibi herkesin kendi ekranında farklı aktığı bir şeye dönüştü.
Evet, kabul edelim, yeni bir tür özgürlük kazandık. Ama bunun bir bedeli oldu, hem de ağır bir bedel. Bobaroğlu'nun o güzel benzetmesiyle uzaktan birbirimize hayranlıkla baktığımız ama aslında temelde yapayalnız parlayan birbirinden kopuk yıldızlara dönüştük.
Bu kadar yalnızlık ve kafa karışıklığının ortasında ahlaki pusulamız ne olacak? İşte şimdi ahlakın iki temel kaynağını masaya yatıralım. Bir yanda korku, diğer yanda ise aşk.
Bakın, tablo çok net. Bir tarafta dışarıdan gelen kurallara, yasalara, ödül ve ceza sistemine dayanan korku temelli ahlak var. Bu ahlak, suçu hep dışarıya atmak için bir günah keçisine ihtiyaç duyar. Diğer tarafta ise gücünü dışarıdan değil, doğrudan hakikatten ve güzellikten alan, tamamen içsel bir pusulayla çalışan aşk temelli ahlak.
Korku ahlakının nasıl işlediğini anlamak için şu antik günah keçisi ritüeli harika bir metafor. Düşünsenize, bir topluluk kendi günahlarını, kendi karanlığını sembolik olarak bir hayvana yüklüyor ve onu çöle sürerek kendini arınmış, temizlenmiş hissediyor. Yani ne yapıyor? Kötülükle yüzleşmek yerine onu adeta ihraç ediyor.
İşte aşk ahlakına giden yol tam da bunun tersini yapmayı gerektiriyor. Dışarıya değil, kendi içine dönmeyi. Bobaroğlu'nun dediği gibi hakikat yakıcıdır. Yani bu hiç de kolay bir yolculuk değil.
Bu yolculuk tıpkı Kral Nemrut'un yasalarına baş kaldırıp ateşe yürüyen Hazreti İbrahim'in yolculuğu gibi hakikatin o yakıcı alevlerinin içinden geçmeyi gerektiriyor. Buradaki ateş ne biliyor musunuz? Kişinin kendi içindeki putları, yani o sahte inançları, egoyu, korkuları yakıp kül eden zorlu bir kendini sorgulama süreci.
İşte bu zorlu ama dönüştürücü yolculuğun sonunda varılan o durağa, yani aşk ahlakı kavramının kendisine geldik.
Peki nedir bu aşk ahlakı? Tam tanımıyla kişinin eylemlerini korkuyla, cezayla ya da ödülle değil, iyiliğe, doğruluğa ve güzelliğe yönelik içten gelen tutkulu ve korkusuz bir bağlılıkla yönlendirdiği felsefi ve etik bir duruş. Yani bu romantik bir ilişkiden çok daha öte, bir varoluş biçimi aslında.
Şimdi bu detay gerçekten inanılmaz. Aşk kelimesinin Arapça kökü olan haşaka, sarmaşık demekmiş. Bu etimolojik köken kavramın derinliğini anlamamız için bize müthiş bir anahtar sunuyor.
Şöyle düşünün. Bir ağacı saran ve zamanla onu kurutan bir sarmaşık gibi, bu bahsettiğimiz aşk da egoyu sarıp sarmalar, sıkar, boğar ve adeta öldürür. Ama bu yok oluş, daha yüksek bir hakikatle bağ kurmanın tek yoludur. Anlayacağınız bu hiç de konforlu bir süreç değil, tamamen dönüştürücü bir süreç.
Peki bu soyut kavramı nasıl hayata geçireceğiz? Bobaroğlu Sufi geleneğinden ilhamla bize aşkın üç temel sütununu, üç temel direğini gösteriyor.
Sufi geleneğinde çok ilginç bir yorum var. Denir ki, Kur'an'da aşk kelimesini oluşturan ayn, sin ve kaf harfleri ayrı ayrı yazılmıştır. Bu kopuk harfleri bir araya getirip o sihirli aşk kelimesini oluşturmak için bilgelikle kazanılan üç noktaya, yani üç temel ilkeye ihtiyacınız var. İşte o üç bilge nokta, aşk ahlakının adeta temel direkleri. Birincisi ve en temeli iyilik. Yani her şeyin başlangıcı o saf niyet. Neden yapıyorsun bu eylemi? Kökünde saf bir iyilik iradesi olmalı. İkincisi doğruluk. Bu da arındırıcı bilgi demek. İyi niyet yetmez, neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilecek o keskin bilgeliğe de sahip olman lazım. Ve bu ikisi birleştiğinde, yani iyilikle doğruluk buluştuğunda ortaya ne çıkar biliyor musunuz? Güzellik. İşte bu nihai sentez. Yaptığın eylemler, söylediğin sözler, varoluşun kendisi, hepsi bir sanat eseri gibi güzel olur.
Peki bu ahlakı yaşamının merkezine koymuş bir insan nasıl biridir? Kaynağımız bu kişiyi bilge olarak tanımlıyor ve onu karanlıktaki bir deniz fenerine benzetiyor.
Şu karşılaştırma aslında her şeyi anlatıyor. Günümüzün teknokrat insanı ile zamanın ötesindeki arif, yani bilge arasındaki o derin fark. Biri, üniversitelerin ürettiği sistemlere hizmet eden bir nasıl yapılır bilgisine sahip. Diğeri ise derin bir kendini bilme yolculuğundan geçmiş, insanlığa hizmet eden ve hakikatle anlamı arayan gerçek bir bilgeliğe.
İşte tam da bu yüzden Bobaroğlu, bilgeler toplum için deniz feneri gibidir diyor. Onlar en fırtınalı, en karanlık zamanlarda bile bize yol gösterirler.
Ama durun bir dakika, kim bu gerçek filozoflar? Saraylarda, fil dişi kulelerde, akademilerde yaşayanlar mı, yoksa bizzat halkın arasında hayatın tam içinde olanlar mı?
Metin Bobaroğlu'na göre bu deniz fenerleri, Bozkır'ın tezenesi Neşet Ertaş gibi, halkın şairi Yunus Emre gibi bilgeliği yaşamlarıyla ortaya koyan insanlar. Peki tüm bu anlattıklarımızın ışığında sormamız gereken asıl soru belki de şudur. Bu kadar gürültünün, bu kadar kafa karışıklığının olduğu çağımızda bizim yolumuzu aydınlatacak deniz fenerlerimiz nerede?